Hadi bakalım. İlk kez senin sohbet çekiyoruz değil mi?
Ne?
İlk kez sohbet olacak. <laughs>
Sohbet.
Değil mi? Hadi bakalım. O zaman baba canlı ol. Ay garip oldum ya. <clears throat> İyi. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Baba tavana mı bakıyorsun?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi yeni videomuza hoş geldiniz. Biraz garip olduk. Bugün ilk kez babamla bir sohbet videosu çekeceğiz. Böyle, değil mi?
Daha doğrusu önemli bir sohbet diyeyim.
Aynen, önemli bir konu hakkında bir sohbet videosu olacak. Ee, bakalım kanalımıza böyle ilk kez olacak. Babamla birlikte oturup konuştuğumuz.
Bir şeylerin önemini anlatmak isteyeceğim.
Evet. Evet.
Bir check-up'ın önemini anlatmak isteyeceğim.
Evet.
Ne kadar yararlı olduğunu kendim yaşadığım için bilhassa herkesin zaman zaman yaptırıp kendisi bakım için, yani kendi sıhhati için bakması için önemli olduğunu kendim öğrendiğim için buradan da duyurmak istedim.
Evet. Yani e, bu zamana kadar YouTube'da hiç bu şekilde videoları hiç yansıtmadık, paylaşmadık da arkadaşlar. Yaklaşık iki sene oluyor değil mi baba? İki sene önce.
İki sene oldu. Yani iki sene tam dolmadı, dolacak.
Evet. Evet. Yani yaklaşık bir iki sene önce hatırlarsınız ki e, ben Almanya'ya gitmiştim. Hatta biletimi uzatmıştım. O süreçte işte eşinle aranda kesinlikle sorunlar vardır. Niye uzatıyorsun ki? Eşin askerden döndü falan gibi yorumlar gelmişti. Ama aslında hiçbir zaman sebebini söylememiştik. Çünkü o süreçte hiçbirimiz buna hazır değildik. Ve <laughs> şu an bayağı bir zaman geçti.
Tamam Badem. Tamam kızım.
Ee, babam da bayağı toparladı falan. O yüzden böyle bir videoyu çekelim dedik artık.
Chech-up önemli bir şey.
Evet.
Hani şöyle bir durum oldu. Ben Sıla'yı ziyaret, annem gibi babam gibi ziyarete geldim. Ve hanım bana dedi ki ya hiç doktora gitmiyorsun. Bir en azından kendine bizi birazcık zaman ayırıp da bir check-up olsan olur mu diye benden söz aldı. Hanım sözü dinledik, gittik check-up olmaya.
Ama giderken bile sürekli hani gitmemek için elinden geleni yapıyor.
E, Fethiye'de bir check-up, bir hastaneye, isim söylemeyeceğim reklam vesaire olur diye. E, hastaneye girdim, dedim ki bir check-up yaptırmak istiyorum. Aldılar içeriye, doktor doktor geziyorsunuz. Yani sizi komple tarıyorlar. E, beyinden tutun e, her şeyi komple bakıyorlar A'dan Z'ye ve cerrahi cerrahi, doktor doktor içeri giriyorsunuz.
A'dan Z'ye.
Neyin var neyin yok senden konuşuyor. İşte tam zamanlı e, açısından teker teker girerken beyin cerrahine girdik. Beyin cerrahi yaşınız kaç dedi. Dedim hayırdır hocam, bir şey mi oldu dedim. Yani yaşımı soruyorsunuz. E dedi, bir tane daha M R çekmem lazım dedi.
Olur dedim. Ondan sonra konuşuruz dedim. Niye dedim. Ondan sonra konuşuruz. İyi dedim. Bunda bir tane daha iğne vurdular. Hani kontrast ne diyorlar burada.
Evet.
Ee, böyle e, sıvı, e, renkli bir sıvı e, damardan verdiler. Aynı anda beyinden bir e, M R çektiler. Ve sonradan doktora girdiğime, girdiğimde bana dedi ki e, beyninizde bir kitle var dedi. Hani bir tümör var dedi.
Büyüklüğü ne kadardı?
Ebatı altı buçuk, dört buçuk, altı buçuk santim. Sıkıntı olan yer çok zor alınması olan bir yerdeydi. Yani alınması imkansız gibi konuştu doktor. Işın tedavisiyle ufaltılır gibi konuştu. E, tabii insan o anda duyduğunda bir kaynar sular iniyor başından. Neyse, ne gelirse Allah'tan e, M R çekimlerini vesaire aldım.
Evet.
Almanya'ya geldim. Almanya'da tedavisi için uğraştım.
Evet.
Hani ondan önce şunu söyleyeyim. Beynimde hani beyin açısından hiçbir sıkıntım yoktu. Yani yine yoktu.
Ya bir şey fark etmemiştin değil mi?
Hiçbir şey fark etmedim. Ne baş ağrısı. Bir gözlerim biraz e, yakından görmeyi biraz hafiflediydi. Onu da kırktan sonra normal dediler. E, öyle kaldıydı. Yani hiçbir şekilde belirti yapmadı.
Değil mi? Vücutsal olsun ya da şey olsun hiçbir. Hatta babam öğrendikten sonra başta bize de söylemedi. Biz hani doktordan çıktıktan sonra bayağı bir e, babamın yüzünden anlaşılıyor genelde. Bir şey oldu mu babam da hemen anlarız. Babam bir şey yok falan dedi ama biz anladık bir şey var. Öyle zorla söyletmiştik biraz sana.
İşte Almanya'ya geldiğimde büyük doktorlara devamlı gösterdik. Herkes bir sıkıntı, hani ameliyat edilirse bir sıkıntı olacağını söyledi. O yüzden ışın tedavisinin imkansız olduğunu söylediler. Çünkü bir nokta vuruşu diyorlar ışın tedavisinde. O nokta vuruşunda kafanın her tarafından ışın gönderiyorlar. Büyük bir seans, fazla bir seans görmesi lazım icap ettiği için başka damarlara e, zarar veririz diye önermediler.
Evet.
Hani e, olmaz dediler. E, büyük doktorların da söyledikleri hep sıkıntılı şeyler, e, kör kalabilirsin vesaire vesaire bir sürü şey anlattılar.
Birçok doktor ha,
Sonra ben vazgeçtim ameliyat olmaktan. Dedim ki Rabbim ne kadar ömür verdiyse yaşarım. E, kimseye, ne kendime ne de başkasına e, bir engelli olarak zarar vermek istemedim. Lakin hanım yine durmadı. Sağ olsun.
evet, bayağı araştırıyor.
Araştırdı, araştırdı, araştırdı. Ee, Almanya'nın Nürnberg kentinin üst tarafında Erlangen'de Schwabach Anlage sechs e, Uniklinik diye bir hastanede Sayın Doktor Profesör İlker Eyüboğlu, buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok ilgilendi. Hanım randevu aldı, gittik. Baktı, ben bunu rahatlıkla çıkartırım diyebilen tek doktordu benim için. Zaten o Profesör Doktor İlker Eyüboğlu. Yani e, kendisine buradan tekrar çok teşekkür ediyorum. E, ince detayına kadar her şeyle dört dörtlük doktorumuz, gurur verici Almanya gibi yerde profesör doktorumuz. Sonunda karar verdim orada ameliyat olmaya. Birinci ayın on altısında bir ameliyat geçirdim. İşte buradan kafatasını çıkartıp içeriye mikroskopla girip kitleyi çıkarttı. Şimdi güzel yanı geliyor. Kitleyi çıkarttıktan sonra laboratuvara gönderiyor. Laboratuvara gönderdiklerinde ölçüm yapıyorlar. Nasıl bir huylu olduğunu, hamdolsun iyi huylu ve yavaş büyüyen bir kitle olduğunu söylediler. Ölçü, ölçüm yaptı ve söylediler ki en az on senedir taşıdığım bir kitleymiş.
Öğrendiğinde kaç senelik? Evet.
Yani e, şunu demek istiyorum. Bir beş sene önce bir check-up olmuş olsaydım, olsaydım diyoruz ya hep, check-up olmuş olsaydım belki bu ameliyata gerek kalmayacaktı. Sırf ışın tedavisiyle giderilecekti. Her ameliyatta olduğu gibi riskli bir ameliyattı. Hamdolsun, elhamdülillah iyi geçti. Çok güzel geçti. Lakin bir iltihap kaptım. İkinci bir ameliyat gerekti. Beşinci ayda tekrar ameliyat oldum derken hamdolsun, Allah'a şükür, Allah'ım derdi veren Rabbim devasını da veriyor. Ee, o yüzden şunu demek istiyorum. Mümkün olduğu kadarı üç senede olsa, iki senede olsa devamlı bir check-up yaptırmanızı, bir doktora gözükmenizi, hani ölmeyecek gibi bir şey yaşıyoruz. Hani hiçbir şeyimiz yokmuş gibi. Ama işte e, bir check-up bir insan hayatını bir anında değiştirebiliyor.
Evet.
O yüzden tavsiye ederim. Yani herkese e, böyle üç senede bir, iki senede bir gerektiği zaman gidip bir check-up olsunlar.
Evet.
En azından bir beyin M R'ı vesaire. Önden ben dedim ki hani mesela fark etmeseydim, yaptırmasaydım, bulmasaydım ne olurdu? Ee, bir gün dedi pat diye düşerdin dedi. Ondan sonra acil bir ameliyata kaldırırlardı seni, hastaneye kaldırırlardı. Bunu öğrenene kadar bir iki gün geçerdi dedi. İki gün sonra ailenden acil bir imza vesaire alırlardı dedi. Seni ameliyat alırlardı dedi. Ondan sonrası Allah kerim dediler. Hani bizim en azından önceden öğrenip tam bir şeye zarar vermeden, hani şöyle düşünün, kafanın tam ortasında erişmesi çok Zor bir bölgede, bütün damarların vücuda dağıldığı bir bölgede bir kitle büyüyor ve yavaş yavaş yandaki göz damarlarını vesaire aşağı giden bütün damarları bastırmaya başlıyor.
Evet.
Ee, tam öyle bir zor bir bölgedeydi. Sağ olsun doktorumuz çok güzel şekilde ameliyat etti.
Evet.
Oldu, bitti. Ha, hamdolsun, Allah'a şükür.
Çok şükür.
Dediğim gibi yani çok önemli bir şey. Bu check-up'ı mutlaka yaptırmanızı ara, ara, aralıklarla, yani iki senede bir, üç senede bir en azından.
Aynen öyle.
Yani çocuklar genç bir şey olmaz demeyin, onlara da yaptırın. Ben yattığım, hastanede yattığım zaman dedim ki benim hiçbir şeyim yok.
Evet.
Yanımdaki yatanları gördüm. Katta yatanları gördüm. Hani yirmi yaşından tutun, on sekiz yaşından tutun, on yedi on beş yaşına kadar her,
Her türlü yaşta yani.
her türlü yaşta insanlar vardı. O yüzden yani check-up'ın önemini anlatmak istedim burada. Yaptırın mutlaka, devamlı kontrol olun.
Evet. Aynen. Bir de şöyle bir şey var. on senelik e, bir kitle ama on sene içinde babam hiçbir şekilde bir belirti yaşamadı. Hatta son ana kadar annemin hani o ısrarı olmasaydı yine babam gitmeyecekti. E, hatta şeye geçelim baba, ikinci acil ameliyatına. Bir anda hani mesela ne oldu da gittin? E,
İkinci ameliyatta şöyleydi. Ee, birinci ameliyatta e, uzun bir süre süren bir ameliyattı. Birinci ameliyatta e, biliyorsunuz her ameliyatta riskli olan bir şey. İltihap kapma e, olabiliyor.
apse oluşumu falan.
Tam da benim şu bölgeden bu bölgeye kadar açtılar komple. Yani tam bu bölgede bir iltihaplanma olmuş. Ee, geçmedi.
Hı.
İkinci ayın, yani birinci ayda ameliyat oldum. İkinci ayın sonuna doğru hastaneden çıktığımda ne yaptılar? Ee, biraz arada bir şişme oluyordu burada. Doktoru aradığım zaman normal buz tutuyorduk vesaire geçiyordu. Ee, sonra bir kontrole gittim. Yani en son bir kontrol dedikleri şey. Kontrol için randevu verdiler. Randevuya gittim. Bana dediler ki seni acil ameliyat almamız lazım. Hani burada abses oluşmuş dediler. Bunu mutlaka çıkartıp temizlememiz lazım. Beyine girersene büyük bir sıkıntı yaşarız dediler.
Evet, yani onu biz duyduğumuzda yani çok çok üzülmüştük. Hani beyne girdiyse hani yapacak bir şey yok dediler.
Ve orada bir orada bir ikinci ameliyat geçirdik. Hamdolsun, Allah'a şükür her şey yolunda.
Çok şükür.
Doktorlarımız çok iyi.
Şimdi ama mesela bir şey gözükmüyor. Yani arkadaşlar o zamanlar hani o kestikleri falan. Bir de bab ama şunu da söyleyeyim, babam <laughs> yerinde durmuyordu. Babam ameliyattan çıktı, sanarsınız normal böyle e, serum almış kalkıyor. Hemencek böyle bir lay lay lom, hemen ayağa kalkıyor falan. Orada birkaç kez dikişlerini falan da şey yapmıştın değil mi sen?
Yapacak bir şey yok.
Evet. <laughs> Babam biraz böyle şeydir. Öyle birkaç şey oldu ama çok şükür hepsi geçti. Hatta şu an hiçbir şey gözükmüyor değil mi?
Ya saçları ondan uzattım. Aslında tam buradan şu şekilde buraya kadar açıldı. Şu şekilde. Buradan dörtgen bir cam açıldı diye düşünüp kafatasını çıkarttılar.
Beyni hafif yukarı kaldırıp içeri mikroskopla girdiler.
O zamanlardan böyle birkaç e, resim ya da bir şey daha e, varsa ya da bulursak e, buralara falan eklerim arkadaşlar. Biraz böyle hani görürsünüz. Hatta o zamanlar ben hiçbir paylaşım yapmamıştım. Kardeşim bir kere bir paylaşım yapmıştı. Oradan kardeşimi takip edenler böyle bir bana yazmaya başlamışlardı. Hatta sonra hemen kardeşime kaldırttırmıştık. Yani öyle birkaç şey oldu ama çok şükür geçti. Şu an nasıl hissediyorsun?
İyiyim. Yani
İlaçları devam alıyorsun.
ya ilaçları devamlı alacaksın.
Aynen.
Kontrol altındayız. Hamdolsun, Allah'a şükür.
Şükür.
Ee, elim ayağım kol, <laughs> yani her şeyimi oynatabiliyorum. Yani elim ayağımı oynatabiliyorum.
<laughs> Hemen işe başladı zaten. Hemen çalışıyor.
Çalışabiliyorum.
<laughs> Hiç babam yani yerinde asla durmaz. O yüzden yani evet, böyle birazcık anlatmak istedik arkadaşlar.
<laughs> Check-up'ın önemini anlatmak istedim burada.
Yani tedbir bizden, takdir Allah'tan diyelim. Öyle. Vallahi.
Buradan tekrar herkese dediğim gibi yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Başka bir şey diyemiyorum.
Bir de insan kendi hani başına gelmeyince gerçekten anlamıyor. Hani hep insan diyor ya hani ya bana olmaz gibisinden. Gerçekten öyle yaşıyoruz bir yandan.
Ya insan öyle düşünüyor.
Değil mi? Ba- bana olmaz.
Yani olmaz diye bir şey yok.
Aynen.
İşte oluyor her şey. Her, insan her şey başından geçebiliyor.
Evet. Yani bizim de hiç hani ailecek beklemediğimiz bir anda böyle bir anda,
Ya benim de hiç beklemiyorum. Çünkü ben ilaç işinde çalışan bir insanım. Her şeyi beklerdim. Öyle bir şey aklımdan geçmez.
değil mi?
Yani bir anda doktor bir de ölecekmişim gibi soruyor. Yaşın kaç diyor. <laughs>
Ay.
Yani insan orada e, bir ne oldu, bir şey mi var diyorum.
Evet.
Adam diyor ki ya bir kitle var.
Öyle bir şey duymak zaten bir şok yani gerçekten. Bir de o an babam öğrendiğinde tabii Türkiye'de, biz Almanya e, şey ben ben Türkiye'deydim yine, Ankara'daydım değil mi? Evet.
Sen buradaydın. Evet.
Evet. Annemler Almanya'da, hepimiz ayrı bir noktada kendi başımıza öğrendik. Böyle çok kötü oldu bir an böyle.
Buradan kardeşim Adnan'a çok çok selam söylüyorum. Hani gerçekten bir arkadaşım, bir kardeşim.
Allah razı olsun gerçekten yani.
Ameliyatta birinci günümden hastanemin son gününe kadar yanımda kalan bir arkadaş.
Hiç bırakmadı beni.
Bizi de ailecek hiç hani bırakmadı. Zaten videolarda gördünüz Adnan abiyi. Hani bizleri de çok destekledi, sağ olsun arayıp sordu. Ee, babamın hep yanında bulundu. E, çünkü hani korona dönemi olduğu için de tam böyle koronanın yeni yeni böyle patlayacağı zamanlardı ikinci ameliyatım değil mi?
Ya ikinci ameliyatta zaten kimseyi sokmadılar içeri.
Evet.
Yani tek başıma girdim, <laughs> hallettim, çıktım yani o durumdu.
Aynen.
E, pandemiden dolayı hastaneye bile kimseyi almıyorlardı.
Evet. O yüzden yani böyle bir süreç geçirdik.
Aileme, hani herkes yanımdaydı sağ olsunlar. Hep, buradan hepsine teşekkür ederim.
Evet.
Abilerimden tutun kardeşlerime kadar hepsi yanımdaydı. Desteklediler. E, doktorlarıma buradan hepsine teşekkür ederim.
<laughs> Aşkım benim. Evet arkadaşlar, böyle biraz anlatmış olduk. Yani böyle bir aslında şöyle bir süredir bu videoyu çekmeyi planlıyorduk. Bir türlü nasip olmadı. Dedik bugün artık oturalım.
Ya ben gitmeden dedim şimdi yarın yolcu.
Evet, <laughs> yani babam yolcu.
Gitmeden de şunu çekelim, en azından bir check-up önemini anlatmak istedim. Yani herkesin bilmesini istedim. Bir, benim yaşadığım, hani hiç doktora gitmeyen bir insan bir check-up oluyor, beyninde kitle olduğunu öğreniyor. Ve bunun ameliyatını geçiriyor.
Evet.
Bir öğreniyor ki on senedir beyninde taşıyor. Bir beş altı yedi sene önce bir check-up yaptırmış olsaydım orada belli olacaktı. Ve bir ameliyat gerek kalmayacaktı. Işın tedavisiyle sırf müdahale edilecekti. Bitecekti.
Evet.
Yani geçirdiğimiz ameliyat riskli bir ameliyat. Çok büyük riskli bir ameliyattı ama doktorumuz gerçekten çok iyi bir doktor.
Evet, Allah razı olsun.
Ee, Erlangen'de e, gerçekten dört dörtlük doktorumuz diyeyim. Yani gurur verici, Almanya gibi yerde profesör bir doktorumuz. Benim ameliyatım önemli bir konu.
Evet. Evet, gerçekten.
Benim için önemli bir konu. Ee, şeyi almayın yani check-up'ınızı mutlaka yaptırın.
Yani böyle bazen bir baş ağrısı, bir şey, hani bazen diyorlar ya geçmeyen bir baş ağrım var, şu var. Mesela diyorum ya babamda hiçbir şey yoktu. Hani baş ağrısı yok, bir şey yok.
Hiç sıfır. Ne baş ağrısı. Sırf dediğim gibi gözlerimin biraz hafifledi, yani yakını görmekte engelli görüyordum.
Sıfır.
Yani böyle nasıl engelli derken yani tam okuyamıyordum. Bazı harfleri seçemiyordum. Ee, sırf yakında sıkıntım vardı. O da kırktan sonra normal dediler. Hani herkesin başına geliyormuş hani okuma gözlüğü takacaksın vesaire diye dalga falan geçenler olduydu.
Aynen. Aynen.
Ama işte o kitlenin bastı, damarlara bas, bastırmasından sebebiymiş. Yavaş yavaş onlar da açılıyor Allah'a şükür. Yani kitle alındıktan sonra baskı olmayınca doktorumuz da dedi zaten dört ay beş ay gibi süre sürer, yavaş yavaş açılmaya başlar dedi.
Çok şükür. Hatta e, Eymen Bura doğduktan sonra hani babamın bir süre gelemeyişi de ondan hani kaynaklıydı arkadaşlar.
Daha iyi olacak.
Çünkü babamın uçağa binmesi, basınçlı şeylerin olması falan çok riskliydi. Bir altı ay falan hiçbir şekilde, değil mi?
Bir sene.
Bir sene, aa, pardon, bir sene hiçbir şekilde uçağa binemezdi. Hani hep siz de soruyordunuz.
Ya daha hala diyorlar yani mecbur kalmadığın sürece binme.
Evet, yani Birçok şeye dikkat etmek gerekiyor. Mesela annem kontrollerini hep yapan birisi. Hani yapar gerçekten, o konuda tebrik ediyorum. Ben mesela biraz babama çekmişim. Bir şey oldu mu aman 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 falan tarzındayım.
Geçer birazdan. Ama şunu da söyleyeyim.
Ama e,
Bir insan kendi hastalığını, hani bir insan hastası, hastalığı var sana hemen böyle şey yapmayacak, salmayacak kendisine.
değil mi?
Yarı hastalığın tedavisi kendisidir insanın.
Değil mi?
Psikolojik ben. Gerçekten insan kendisini yarın, mesela benim arada bir başım dönerdi vesaire, gözüm kararırdı. Dedim birazdan geçecek. Kendi kendime, yani ilaç almadan kendi kendimi e, tedavi edebiliyordum. Bu her hastalıkta aynı. Doktorlarla konuştum. Hani bir hastalığın gerçekten yarı şeysi, en, en azından yarı e, gidericisi kendisi insanın. Kendisi ilaç. Bir de şunu söyleyeyim.
Psikolojikmen değil mi?
Gece yattığınız zaman telefonları tamamen kapatın. İnterneti tamamen kapatın. Bir insanın gece saat akşam dokuzdan sabah yanlış hatırlamıyorsam bir dokuz gibi. Yok gece saat ondan mı? Sabah dokuz gibi. Bu saatlerde insan kendi vücudu, beyni kendi ilacını üretiyor. Ama yanında hiçbir şekilde bu internetiydi, vericisiydi, et, şeysiydi, telefonuydu vesaire olmayacak. Şimdi herkes alıştı. Telefondan konuşurken bile sağ, misal vereyim, durmadan cep telefonu kaldırıyorsun, kulağına tutuyorsun. Ha, hoparlörü aç konuş.
Hı.
Mümkünse de veya bir kulaklık tak konuş. Hani e, kafana yaklaştırmadan konuş. Böyle şeylere biraz dikkat etmek lazım. Çünkü her şey elektroniğe döndü. Her, her yerde verici doldu.
Evet.
E, hastalıkların büyük sebeplerinden bir tanesi de bu diyebiliyorum ben.
Evet.
Bence yani.
Bence de yani zaten o ışın şey.
Yani bir insan gece gece saat belirli saatler arası gerçekten uykuda olması lazım. O saatler arasında e, bir internetten araştırmak lazım bunu detaylı. E, o saatler arasında beyin hücreleri kendi ilacını üretiyor. Rabbim öyle yaratmış ki, yani düşünebiliyor musunuz? Kendi beyniniz, kendi vücudunuz hastalıklı bölgelere kendi ilacını üretip gönderiyor. Ama işte bunun için önemli olan yanınızda herhangi bir verici vesaire olmayacak.
Evet.
Gerçekten iyi bir uykuda olmanız lazım.
Evet.
Yani bunlar önemli konular. Biraz dikkat etmek lazım.
Yani genel günlük hayatta çok önemsemediğimiz ama gerçekten böyle uzun bir süre içinde çok önemli olan konular. Böyle biraz bahsetmek istedik babişkomla.
Gelir geçer. Her şey olur. Rabbi, derdi veren Rabbim devasında veriyor.
Çok şükür inşallah.
Yani buradan hastalarımıza acil şifalar diliyorum.
Evet. Amin, amin inşallah.
Dertlerimize devalar.
Amin inşallah. Yani kontrollerinizi aksatmayın.
Chech-up mutlaka olun. Ben bunu demek istedim.
Evet.
Bir önemini anlatmak istedim ve kendim doktora gitmediğim halde. Halbuki arkadaşım doktor. Ee, o bile devamlı söyler.
E şimdi mecbur kalıyoruz, her, her ay kan veriyorsun.
Evet.
Eskiden öyle bir şey yoktu. Doktora gittiğimiz yoktu.
Eskiden babam hiçbir şeye gitmiyordu.
Bir arkadaşlar <laughs>
Hiçbir şeye. Yani babam bir şey olsa, annem mesela bir şey oldu mu hemencik gider. Babam hiç. Yani babamın hiç doktora gittiğini hatırlamam. Yani ben de biraz sana çekmişim. Bir şey oldu mu hiç şey yapmam ama evet.
Yok, gidin gidin. Doktor doktorumuz çok önemli. Doktorlarımız çok önemli. Check-up'ımızı, hani kontrollerimizi aksatmayacaksınız. Ya bu bence çok önemli bir konu.
Evet. Gerçekten öyle. Zaten babam da öyle bir şey hani şey yaptıktan sonra ben de anladım. Bundan sonra diyorum bir şey oldu mu hemencecik. Hep hani gitmek lazım.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Diş çok önemli. Diş de çok önemli. Çünkü çürük bir diş vesaire veya e, çürük bir diş beyinden kalbe zarar veriyor. Burada da diş doktorunuzu da aksatmamanızı tavsiye ederim.
Evet. Yani oradan da bağlantı var.
Yani bu, bu konuda olan da oradan da çok bağlantı oluyor. Hani e, dişte çürük oluyor. altı ayda bir en azından doktora, diş doktoruna gidip bakım yaptırıp veya bir çürük var sana vesaire bunların e, şeysinden gelmek lazım. E, kontrolünden geçmek lazım. Bu da çok önemli. Çünkü e, diş çürüğü beyinden kalbe çok büyük zarar veriyor.
Evet. Gerçekten öyle.
Bu da çok önemli. Yani doktorlarınızı ihmal etmeyin. Check-up'larınızı yaptırın. Bu çok önemli.
Evet.
Bunu söylemek istedim.
O zaman bu videoyu burada kapatıyoruz mu babişkom?
Evet, yarın yolcuyum ben.
Kameraya bakacak mı? <laughs> Evet baba ya.
Ne?
Ya nasıl gülüyorsun? Vallahi şurası aydınlandı ya.
Kızım çok yorgunum, yatacağım. Sabah İstanbul, ondan sonra birkaç gün bakalım.
Kaç saatlik Almanya yolculuğu.
Bu senede, e, bu senede gerçekten yollar çok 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 dolu.
Evet.
E, bakalım hakkımızda gelişlerimiz otuz dokuz saatte yanlış hatırlamıyorsam.
Gelişleri kırk saatti.
Gidişimiz Allah kerim, Rabbim büyük. Bakalım hayırlısı.
Gelişi yine biraz heyecanlı oluyor da gidiş biraz şey oluyor ya. Değil mi?
Hüzünlü oluyor evet. Ben şimdi bu torundan nasıl ayrılacağım?
Evet. Değil mi? <laughs> Babişkom benim.
Ya.
Evet, o zaman arkadaşlar biz burada kapatıyoruz. Umarım e, beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. O zaman babişkom, hoşçakalın.
Ya.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.